Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese iyi hafta sonları diliyorum. 18 Ekim 2025. Bu videoda rahat rahat şöyle arkamıza yaslana yaslana kafamız sakin bir şekilde altını ve gümüşü değerlendireceğiz. Altın ve gümüş ons bazında ve gram bazında her iki tarafta istediğimiz yıl sonu seviyelerine geldi. 2,5 ay öncesinden bu seviyeleri test etti. Şimdi bu durumda ne olacak, ne bitecek? Tahminlerimizi tavsiye niteliği olmadan eğitim amaçlı izah edelim. Ons altına baktığımızda 4253 dolardan haftayı kapattık. Bu grafik 3 aylık bir grafik. Yani her bir mum 3 ayda oluşuyor. 1970'ten itibaren böyle bir teoriyi biz takip ettik. Ve uzun bir süredir de bunun üzerinde durduk. Önemli bir direnç bölgemiz 4300, 4400 artık nereye denk gelirse dedik. Ve buraya denk geldi hızlı bir şekilde. Burayı test ettik. Görmüş olduğunuz gibi şöyle yakınlaştırdığımda 3450'leri, 4350'leri test ettik ve teknik bir düzeltme geldi. Günlükte de biraz %2'nin üzerinde geri çekilmelere şahitlik yaptık. Sağda solda duyuyorsunuz. Altın şişti, altın balon, altın düzeltecek gibisinden bir dünya açıklama var. Buna tam ters düşüncede olanlar da var. Yani altın sürekli olarak alınmalı. Altın daha yukarı gidecek. Artık tek geçerli para birimi altın. Merkez bankaları boşuna mı alıyor? ABD, Çin, Rusya bunlar boşuna mı altının yükselmesini istiyor? Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası boşuna mı altın depoluyor gibisinden bir dünya açıklamaları duyuyorsunuz. Ve bunların gölgesinde altın fiyatları da yükseliyor. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bir de gelişmelere baktığımızda altın, jeopolitik riskler, gerginlikler, savaş ortamı, belirsizlikler de bunlarda ne yapar? Tavan yapar. Çin, ABD arasındaki gümrük savaşlarıyla, ticaret savaşlarıyla birlikte altın gerildi. İsrail'in 7 ülkeye birlikte sataşmasıyla altın gerildi. Rusya-Ukrayna savaşıyla birlikte altın gerildi. Bunların hepsini altın fiyatladı, fiyatladı ve halen de fiyatlamaya devam ediyor. Şimdi bu gerginliklerde iyileşme var mı ya da geçici iyileşme var mı? Bunlara bakalım. Trump en son Çin'e %100 vergi getireceğim dedi. Bu ay sonunda iki lider yüz yüze görüşme yapacak. İki liderin de eli kolu aslında bağlı ve burada Trump'ın eli daha çok bağlı. Çünkü nadir elementleri konusunda Amerika Birleşik Devletleri Çin'e %78 oranında bağlı. Bu nadir elementler dediğimiz olay, mevzu birçok alanda, birçok teknoloji ürününde, birçok sanayi alanında kullanılan petrol gibi bir ürün. Ürünler daha doğrusu.
Ve 17 tane nadir elementin 12'sini Çin'den alan bir Amerika ve %78 bağımlılıktan bahsediyoruz. Bu ay sonundaki görüşmede bu gümrük ticaret savaşlarıyla alakalı bir kesin çözüme, nihai çözüme ben büyük oranda varılacağını düşünüyorum. Yani iki ülke belli bir oranda evet bir vergi sistemine tabi olacak ve bu sorunu aşacaklarını düşünüyorum. Bunun haricinde Orta Doğu'da barış imzalandı. Filistin-İsrail ateşkesini gördünüz. Evet, halen işte Refah sınır kapısı açılmadı, yardımlar gelmiyor ama masada artık bir çözüme ulaşıldı, imzalar atıldı. Uymayan bunun bedelini ödeyecek. Trump da Amerika'da bunun zaten gerekli açıklamalarını yapıyor. Ve Trump'ın diğer taraftan Çin'e bugün ve dün itibariyle yapmış olduğu açıklamaları şöyle. Çin mallarına yönelik yüksek gümrük vergilerinin sürdürülebilir olmadığını dile getiriyor. Şimdi geçen gün baktınız kripto piyasasındaki hareketliliği gördünüz. Öncesinde dedi ek %100 gümrük vergisi getireceğim dedi. Piyasayı salladı, manipüle etti. Milleti bir çarptılar güzelce. Kaldıraçlı pozisyonların tamamını neredeyse her iki yönde de patlattılar. İyi de bir parayı cebe indirdiler. Ve şimdi de hemen ters köşe bir açıklama. Yani bu sürdürülebilir bir durum değil. Amerika Birleşik Devletleri şu anda Çin'e kafa tutacak bir çapta değil. Bu artık kabul edilebilir ve net bir şekilde karşımıza duruyor. Ve altın bu tarz haber akışlarını sevmez arkadaşlar. Buna dikkat edeceğiz. Bizim dikkat etmemiz gereken olay bu. Bundan sonraki süreçte jeopolitik riskler devam edeceği için, Amerika Birleşik Devletleri'nin borç krizi devam edeceği için, merkez bankalarının dolar hegemonyasından kurtulup altına dayalı bir sistemle yola devam edeceklerini de hesaba kattığımızda, İsrail'in yine rahat durmayacağını belirli çerçevelerde hesap ettiğimizde, işte Çin-Tayvan krizini hesap ettiğimizde jeopolitik riskler devam edecek ve şu anda dünya genelinde, dünya ekonomisinde bir resesyon sürekli olarak engelleniyor. Ve Çin'in elinde ciddi derecede bir stok var arkadaşlar. Üretmiş olduğu mal stoğu. Başta otomobil olmak üzere çok ciddi derecede bir stok var. Bunu eritmekte çok zorlanıyor. Avrupa'da çok ciddi derecede bir üretim krizi had safhaya ulaşmış durumda. Orada da bir resesyon, bir durgunluk ertelenmeye çalışılıyor. Yani altının uzun vadede, yani 2027 ve üzeri özelinde durması mümkün durmuyor. Ama şu anda günümüz jeopolitik gelişmelerine baktığımızda, altının dolar bazlı fiyatlamalarına baktığımızda ve bu grafiği de ekrana böyle aldığımızda altın diyor ki burada bir durman gerekiyor diyor.
Ve bizim de teknik anlamda yardımcı araçlarımızdan, sinyallerden bir arayışa girmemiz çok doğru olur diye düşünüyorum. Tabii tavsiye niteliği olmadan eğitim amaçlı. Burası önemli. Şu anda ne orta, ne uzun, ne kısa vade, ne saatlik bazlarda kesinlikle bir trendde bozulma yok. Bakın bunu buradan söyleyelim. Şöyle grafiği de sıfırlayayım. Görmüş olduğunuz gibi. En son 3300'lerden başlayan trendde dahi bir bozulma yok. Kısa vadede bu basit trendlere dikkat ederek trendde kalırsanız hayatta kalırsınız. Trendden bağımsız hareket ederseniz patlarsınız. Tek problem şu. Yükseliş agresif olduğu için, özellikle 3300 dolardan itibaren üzerine tam 1000 dolar koyduğu için yukarıdaki ilk destek hattı, yani ilk satış bölgesi, ilk stop bölgesi de bayağı bir uzak kaldı. Şimdi son haftalarda 3300-3400 dolardan alım yapan yatırımcı gram bazında da hesabını yapsın. İlk stop bölgesi %10 aşağıda duruyor. Bu çok ciddi bir rakam. İşte bunu hesap etmeniz gerekiyordu. Bunun analizini yapmanız gerekiyordu. Ben bunun hep özelinde sizlere uyarılar yaptım. Tavsiye niteliği olmadan eğitim amaçlı. Bu %10'luk alan, bakın 4000 dolardan itibaren başlayan ikinci trende gittiğimizde 1800 dolardan başlıyor ve 2000 dolar, 2600 dolar gibi seviyelerde destek atmış. 4000 doların altında 3400-3500 dolarlar görünüyor. Yani geri çekilmelerde buralar hızlı bir şekilde çalışabilir. Olması gereken de zaten budur. Bizim anlatmak istediğimiz bu. Yani benim anlatmak istediğim bu. Burada küçük yatırımcı panik olur arkadaş. Yani bunu ben özellikle Türk halkının, Türk küçük yatırımcısı için bunu görebiliyorum. Çünkü kısa vadede çok fazla altın yatırımı yapıp işte elindeki parayı 2-3 ay değerlendirmek amacıyla işte ev alacaktır, konut alacaktır, otomobil alacaktır, borcunu ödeyecektir. Ne bileyim farklı bir işi vardır. Burada parayı değerlendirmek isteyen çok fazla insanımız vardır. Bunu hep söylerim ve takipte ederim. Bu hareketin gerçekleşmesiyle birlikte bu kısa vadeciler zararına panik işlemler yapacak. Zaten istenilen de budur her zaman piyasalarda. Ama bunlar bir trend bozukluğunu beraberinde getirir mi orta ve uzun vadede? 2-3 aylık baskı süreçleri olur ise o zaman sert satış baskılarını görürüz. Ana trendde de bir bozulma görmeyiz. Kanaatim bu yönde. Ana trendde nereden geçiyor? 2900-3000 dolarlardan geçiyor. 1000-1400 dolarlık geri çekilme olur mu? Olabilir tabii. Yani bu kadar yükselen bir enstrümanda bu kadar geri çekilme de mümkün. Zaten önemli bir direnç bölgesine geldik. Olayımız şu. 3400, 4300, 4400 doların üzerine gelmediğimiz sürece, yani o 3 aylık 6 aylık grafiklerde incelediğimiz gibi şu görüntüde Altında kısa vade ve orta vadeli yatırımcı olmak mantıklı değil. Her düşüşü teknik anlamda bir alım fırsatı olarak görmek doğru mu? Evet, paramın değerini uzun vadede korumak istiyor isem, enflasyona karşı paramı ezdirmemek istiyor isem uzun vadede bu düşüşler alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Ben riskli işlemleri sevdiğim için paramın değerini korumak haricinde burada daha çok para kazanma arzusunda olduğum için kendim için konuşuyorum. Riskli varlıklarda ben kalmayı tercih ediyorum. Çünkü piyasada, para piyasaları haricinde de kendimi zaten ticarette uğraşan bir insanım. Az çok zaten beni biliyorsunuz sağdan soldan da. Altın bana göre değil. Altın başka türlü yatırımcılar için, daha çok sakinliği, güvenli limanı seven için, ufak ufak birikim yapmaya ya da elindeki paranın değerini risksiz bir şekilde korumak isteyenler için bulunmaz bir nimet. Olayı bu. Onun haricinde çok kasmanıza, çok üzmenize kendinizi gerek yok. Bugünlerde aldığınız altının 2027'ye kadar en asgari bir şekilde tutabilecek durumunuz var ise benim görüşüm oh ne ala. Yoksa aradaki denge bozukluklarında, teknik düzeltmelerde panik ortamınız bayağı bir sertleşecek. Şimdi arkadaşlar altın gümüş rasyosuna da baktığımızda rasyo 81-82 bölgelerinde şu anda haftayı kapattı. 77'lere doğru geldi. Biz dedik ki 76-77 bölgelerinde eğer rasyo bozulur ise altın gümüş karşısında değer kaybını hızlandırır dedik. Bu hafta bu çalışmadı. Üçgen içerisinde kalmayı başardı rasyo. Ve görmüş olduğunuz gibi de burada da neye dikkat edeceğiz? Gümüşe dikkat edeceğiz arkadaşlar. Gümüşün onsuna baktığımızda da ne görüyoruz burada? Gümüşün onsunda 54-55 dolar zaten direnç bölgesi. Buralar görmüş olduğunuz gibi dev bir çanak, bir kulp oluştu. Yukarı yönlü gidiş için ana tema oluşturuldu gümüşte görmüş olduğunuz gibi. Gidebilecek alan var mı? Evet, uzun vade bakın her bir mum 3 ayda oluşuyor. Daha alan var RSI 80'lerde. Çoğu uzman şunu der. RSI 70'in üzerinde mal alınmaz. Niye alınmaz? Yani geçmiş teknik görüntüsüne baktığınızda 3 aylık bazı grafiklerde RSI'yi 96'lara kadar zorlamış ve 3 aylıkta da çok güzel sonuçlar vermiş. Bakın her seferinde rally tepelerinde 3 aylık tepeler 95-96. Şu an bu arkadaş 79-80'de. Daha 10-15 puanlık daha 3 aylık grafikte çok iyi gidebilecek bir alanı var. Gümüş tüccarlarının zaten İngiltere piyasası özelinde yapmış olduğu manipülatif hareketleri de takip ediyorsunuz. Gümüş bence uzun vadede çok farklı bir noktaya evrilecek arkadaşlar. Gidişat buna doğru gidiyor. Şu anda teknik bir düzeltme öngörülür mü? Ya baktığımızda tabii önemli bir direnç bölgesinde olduğu için öngörülebilir ama buralarda trade fırsatı değerlendirilmemeli bana göre. İşte çok yükseldi, çok şişti gibisinden düşünüyorsanız bana göre değil. Burada da yine 2027 ve üzerine gümüş almak ve değerlendirmeyi bu şekilde yapmak çok daha mantıklı, çok daha seçici olmanın beraberinde sizlere iyi getiriler sunabilir enflasyon üzerinde. Yani bana gümüş mü alacaksın, altın mı dersen ben gümüşü tercih ederim bugünün şartlarında. Getiri anlamında, yani risk algısı daha yüksek olduğu için ben gümüş derim arkadaşlar. Gram altına baktığımızda burada da 5726 lira seviyesinde gram altın kapattı. Hafta içerisinde 5900'ün üzerini gördük. Hatta 6000'i zorladık. Bu yıl sonu hedefim benim 5000 değil 6000 demiştim. Bu psikolojik rakam 5000'e odaklanmayın. Daha fazlası var diye belirtmiştik. Burada da ons altında olduğu gibi kısa, orta ve uzun vadedeki trendlerin hiçbirinde bozulma yok. Uzun vadeyi zaten bir kenara bırakın. Kısa vadede dahi bir bozulma yok. Görmüş olduğunuz gibi. Burada da ilk stop bölgeleri belirleyeyim sizin için. 5480 lira gibi, 5490 lira gibi karşımızda duruyor ama siz yine 5350'leri takip edeceksiniz. Çünkü buranın altında 4700-4800'ler var. Şişkinlik var ama halen pozitif yükseliş bölgesinde duruyor. Hangi grafiğe bakarsanız bakın, günlükte yani biraz daha kısa zaman diliminde takip ediyorsanız RS70'in altındaki kalıcılıklarda dikkatli olun. Haftalıkta da aylıkta da yine bu şekilde dikkatli olun. 70'in üzerinde kaldığı sürece istediği kadar teknik düzeltme yapsın. Bunun anlamı şudur. Her kısa vadede teknik düzeltme bir alım fırsatı ama 70'in altına geldiğinde ana ilk desteklere temas gelecektir. Bunu da bu şekilde takip edin ve tavsiye niteliği olmadan bu bilgileri de size para karşılığında hiçbir kimse vermez. Şimdi arkadaşlar tabii değerlendiriyoruz, ediyoruz, onu yapıyoruz, bunu yapıyoruz, tekrar tekrar değerlendiriyoruz. Sakin olun ve kendi özgür iradenizle hareket edin. Gümüşte de evet bir şişkinlik var gibi duruyor ama buralarda biraz daha alan açık, görmüş olduğunuz gibi şöyle bir logaritmikte mi incelemişiz bunu? Aynen. Şimdi burada da üst banda zaten gelmişiz. Böyle bir kanal hareketimiz vardı. Gümüşte asıl ana hareket, yani asıl kopma hareketi bu ay itibariyle 84-85. Bu önümüzdeki ayda aşağı yukarı buralar. 85'in üzerinde kabaca, yani bu kanalın üst bandının üzerinde şov başlayacak. Ait olduğu yükseliş trendini altın gibi rasyonunda bozulmasıyla birlikte bozacak ve kallavi yükselişleri bu zaman göreceğiz. Bunu da eğer öğrenmek istiyorsanız bunu da buradan bu şekilde ben size izah edeyim. Bununla birlikte yarın itibariyle tabii ki borsa çok önemli. Borsamızdaki değer kaybı, baskı süreci yatırımcıyı çıldırtmış durumda. Küçük yatırımcı olarak bizleri bu durum eziyor.
Temennimiz toparlanması ve toparlanmasını da bekliyorum ama Merkez Bankası'nın kararını göreceğiz. Şimdi gözler tabii ki Ekim ayı enflasyon rakamına çevrildi. Bununla birlikte endeksin belli başlı kalıp hisselerinden daha çok küçük yatırımcının da elinde bulundurduğu 12 tane hisse senedini yine tavsiye niteliği olmadan eğitim amaçlı değerlendireceğiz. Alım bölgesinde mi değil mi? Buradan yükselmeye başladığında nerelerde duracak? Ya da nerelerde baskıyı bitirecek? Ya da baskı ne kadar devam edecek? Yabancı takaslarıyla birlikte hepsini sizlere yarın bu kıymetli videoda izah edeceğiz. Kripto tarafında ise orada işler biraz daha sakinlemeye başladı. Yukarı yönlü hareketleri takip edeceğiz özellikle altlarda. Dominans evet 58'in üzerinde, 60'ın altında. Bu ayın sonunda Çin, ABD özelindeki görüşmeden gelen iyimser haber akışlarıyla birlikte hem Borsa İstanbul hem kripto tarafında ekstra pozitif bir hareketlilik bekliyorum. Kasım'ın 20'sine kadar da bir pik yapacağımızı düşünüyorum. Bunu da bu kripto özel analizinde gerekli bütün teknik analizleriyle birlikte detaylı bir şekilde izah edeceğim. Ve Bitcoin, AVAX, Ethereum, Litecoin, Solana, Neo, ADA, XRP, Hedera, XLM gibi önemli belli başlı majör altcoin'leri de Bitcoin ile birlikte değerlendirip Bitcoin dominansı, Total, Total 2, Total 3, Others dominasyonu, Others grafiklerine kadar hepsini inceleyeceğiz. Önemli teknik görüntüleri ve temelle birleştirerek size harmanlayıp sunacağız yine. Bu kıymetli analizlerin umarım değerini biliyorsunuzdur. Yılın son çeyreği demiştik. Bir de operasyon geçirdik. Zaten olması gereken de buydu. Bunu ben bekliyordum, söylemiştim. Ve özellikle 62-63 bölgesine gitmememiz gerekiyor demiştim Bitcoin dominansında. Ama buna doğru bir işaret olduğunu da zaten görüp söylemiştim. Burada altlarda bir ezilme görürüz demiştik. Evet oldu ama bu kadarını hiç kimse tahmin edemezdi. Resmen bir resetleme antrenmanı yaptılar. Bu bir resetleme değildi arkadaşlar. Resetleme bu şekilde olmaz. Bu bir antrenmandı sadece. O yüzden hemen oldu bittiye getirmeyin. Hazır kıta tetikte beklemeye devam. Önümüzdeki yükseliş eğiliminin yakın olduğunu görüyorum. Ve bunu da yine izah edeceğim. Ama işte bu ekranda görmüş olduğunuz majörlerin tamamını aldık. Bundan ilerleyelim. Hayır, böyle bir şey olmayacak. Bunu zaten yarın da göreceksiniz. İzah da edeceğim. Yani çok nadir altlar özelinde bir hareket gerçekleştirilip sonrasında bize bir altın vuruş daha gelecek gibi duruyor. Ama iyi para arada tabii kaldırılacak. Benim gördüğüm bu. O yüzden aklımızı başımıza alırsak, kendi özgür iradelerimizle devam edersek, kararlar verirsek, ben dahil kimsenin söylediğiyle hareket etmeyin çünkü piyasa ne benim babamın malı ne de bir başkasının. Piyasa tamamen gelişmelere odaklı bir şekilde. Önemli devlet başkanlarının manipülasyonuyla işte görüyorsunuz. Trump Görüyorsunuz. Trump'ın Hazine Bakanı, Trump'ın Fed'inin başkanı. Mesela bunların özelinde piyasa genelde manipüle oluyor. Bizim ülkemizle alakalı burada bir örnek vermiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Buradan da bunu belirtelim. Bugünlük bu kadar. Altın, gümüş nasıl hareket ediyor gördük. Yani çok kahin olmaya gerek yok. Evet, bazı detayları atlayabilirsiniz. Bazı gelişmelerin nasıl fiyatlanacağını burada yerleştiremeyebilirsiniz. Grafiklerde okuyamayabilirsiniz. Ama söylediğim gibi her zaman tek yapmamız gereken bizim sürü psikolojisinden ayrılmak. Bakın bu çok önemli. Sürüyle hareket ettiğiniz sürece bitersiniz. Bir önden gider, arkası beraberinde gelir. Yani bir önden uçurum atlıyorsa arkadan herkes atlayacak. Şu anda altına ne oluyor? Çok ciddi derecede bir talep var. Bu bir düzeltmeyle birlikte belli başlı altın düzenlemeleriyle birlikte diyelim. Bunu zaten göreceksiniz. Bu sadece Türkiye özelinde değil. Amerika, İngiltere, Avrupa özelinde, tüm dünya özelinde altın artık belli bir standarda dahil olacak ve belirleyici olacak. Alırken, satarken vesaire belli düzenlemelere tabi olunacağız gibi duruyor. Gelişmeler bu yönde, aldığımız duyumlar, daha doğrusu piyasa fiyatlamalarına baktığımızda, kapalı çarşı hareketlerine baktığımızda bunun kaçarı yok bence. Benim fikrim, öngörüm de bu şekilde. Videoda biraz uzun oldu ama sağlıklı bir video oldu diye düşünüyorum. Bu özel videolarımızı da pazar günü, yani yarın 19 Ekim'de akşam en geç saat 9'da paylaşmış oluruz. Ay sonunu beklemenize gerek yok. Ayın 18'inde 19'unda giren önümüzdeki ayın 18-19'unda bitirir. YouTube'da öyle bir durum yok. İşte ayın 1'inde geldin, ayın 30'unda bitiyor gibi bir mevzumuz yok. Kripto özele gelen ya da gönlümden koptu bölüme gelen hisse özeli ve geçmiş tüm videolarda yine izleyebiliyorsunuz. Bunun da bilgisini verelim ve kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videolarımızı beğenmeyi, bir like atmayı çok görmeyelim. Abone olmayan arkadaşlar da bir zahmet abone olursa videolardan anında haberdar olup ve bizi de mutlu etmiş olurlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.